9. Sınıf Kimya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 76. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kimya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 76. Metal misin? Yönerge, aşağıda verilen bilgilerden yararlanarak soruları cevaplayınız. Demir. Demir, tüm metaller içinde en çok kullanılandır ve tüm dünyada üretilen metallerin ağırlıkça %95'ini oluşturur. Düşük fiyatı ve yüksek mukavemet özellikleri demiri, otomotiv, gemi gövdesi yapımı ve binaların yapısal bileşeni olarak kullanımında vazgeçilmez kılar. Besinlerde Fe3 şeklinde bulunur. Alüminyum. Alüminyum, atom numarası 13 ve simgesi Al olan yumuşak ve hafif bir metal olup gümüşümsü renktedir. Bu renk, havaya maruz kaldığında üzerinde oluşan ince oksit tabakasından ileri gelir. Erime sıcaklığı 660 derece, kaynama sıcaklığı ise 2519 C'dir. Çok üstün korozyon özelliklerine sahip olması, üzerinde oluşan oksit tabakasının koruyucu olmasındandır. Bileşiklerinde 3 değerli kalır. Bakır, 1B geçiş grubunda yer alan kimyasal element, dünyanın hemen hemen tüm bölgelerinde bulunması nedeniyle geniş ölçüde üretiminin yapılabilmesi, elektriği diğer bütün metaller içinde gümüşten sonra en iyi ileten metal olması ve endüstriyel önemi yüksek olan pirinç, bronz gibi alaşımlar yapması gibi nedenlerden ötürü geniş bir kullanım alanına sahiptir. Magnezyum, gümüş beyazlığında bir metaldir ve genellikle alaşım maddesi olarak yani başka metallerle karıştırılarak kullanılır. Kimyasal simgesi Mg, atom numarası 12, atom ağırlığı 24,312 olan bu element en hafif metallerden biridir ve bu özelliğiyle önem kazanmıştır. Toz halindeki magnezyum kolayca tutuşur ve parlak bir alevle yanar. Mg2 katyonu, deniz suyunda bol miktarda bulunur. 1. Verilen bilgilerden yararlanarak metallere şekil verilebilir, çıkarımında bulunulabilir mi? Açıklayınız. Cevap, evet. İkinci metaller için ısı ve elektrik iletkenliği konusunda bir genelleme yapınız. Cevap, metaller ısı ve elektriği iyi iletir. Üçüncü metallerin bileşiklerinde hangi iyonu oluşturma eğilimi yüksektir? Cevap, metallerin elektron vererek katyon oluşturma eğilimi yüksektir. 9. Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 76 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.